Merhaba arkadaşlar, ben Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği öğrencisi Hilal Ayar. Bugün sizlere Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında virüse karşı uyarı afişleri hazırlayarak etrafı virüse karşı bilinçlendireceğiz. Bunun için Canva uygulamasından afişler hazırladım. Şimdi bu hazırladığım afişlere bir bakalım. Koronavirüse karşı önleminizi alın, sağlıklı kalın. İlk olarak koronavirüs hakkında bilmemiz gerekenler şunlar. bir. Virüs temas ve damlacıklar yoluyla gözümüze ve ağzımıza sıçrayarak bulaşır. iki. Bu sebeple ortak kullanılan eşyalar çok iyi temizlenmeli ve elimizin temizliği çok iyi yapılmalıdır. Peki o halde hapşırıp öksüren hasta birini gördüğümüzde ne yapmalıyız? Hasta kişiyle mesafemizi koruyabilir, yayılan damlacıklardan korunabileceğimiz bir uzaklıkta durabiliriz. Hasta kişiye maske verebilir, böylece öksürme ya da hapşırma yoluyla saçılan damlacıkların çevredekileri bulaşmasını önleyebiliriz. Kalabalık ortamlardan uzak durmak iyi bir önlem olacaktır. Çünkü kişide hastalığın belirtileri henüz başlamamış olsa da virüs vücuda girmiş olabilir. Bu durumda da kimin hasta olup olmadığını anlamak güçleşir. Hasta kişilerden ya da genel olarak kalabalıktan uzak dursak da bazen bu sıvı damlacıklar farklı yerlere bulaşabilir. Bu yerler eller, kapı kolları, tutacaklar, kalemler, elektronik aletler, mendil, bardak, korkuluk, asansör düğmeleri ve hatta maskemizin dış yüzeyi olabilir. Bunlardan herhangi birine dokunduğumuzda mikroplar elimize bulaşır ve sonrasında yüzümüze, gözümüze ya da sevdiklerimizin yüzüne dokunursak ee, biz ve sevdiklerimiz de hasta olabilir. Koronavirüsün belirtileri ise şu şekilde. En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı. Şiddetli vakalarda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gerçekleşebilir. Yeni koronavirüsün yani Covid on dokuzun kuluçka süresi ise iki ila on dört gündür. Covid on dokuz hastalarında görülen belirtiler ise şu şekilde. Ateş, baş ağrısı, kas ve eklem ağrısı, ishal, öksürük, solunum sıkıntısı, tat ve koku kaybı, boğaz ağrısı. Covid on dokuz hastalarının evde bakımı, evde Covid on dokuz mücadelesi, e, şu şekilde.
Hasta mümkünse başkaları ile temas etmeyeceği ayrı bir odada kalmalı, bu mümkün değilse oda sürekli havalandırılmalıdır. Hasta mutlaka tıbbi maske takmalı ve maske nemlendikçe değiştirilmelidir. Hastayla aynı odada olanlar da mutlaka maske takmalıdır ve maskeleri nemlendikçe değiştirilmelidir. Kişiler ile hasta arasında mutlaka üç dört adım mesafe olmalıdır. Evet arkadaşlar, koronavirüse karşı uyarı afişleri hazırladık ve bunları gösterdik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.